Merhaba, YouTuber olmak ve ben olsun bir video. iki bin on yedi yazında bir de film seyretmek, işte bilgisayarla bir şeylerle uğraşmak sırasında bilgisayarla bir şeyler okumanın artık sıkıcı olduğu durumlarda video kopyalamak çıktı. Hani komedi özellikle sevdiğim dizilerden kendi sevdiğim bölümleri kesip kopyalayarak bayağı bir arşiv. Aslında kendim için yaptım bunu. YouTube diye bir şey var. Buraya atsam, paylaşsam hem kendi hafıza kartımı doldurmayayım, YouTube'da bulunsun, arşivim olsun filan. Mümkün, bedeli de yok. Hesap açtım, oraya attım. Yaz tatili döneminde. Bir yıl tatiline kadar hiç bakmadım bile ne olmuş benim hesabım filan diye. Çok şaşırtıcı bir durumla karşılaştım. Milyonlarca saat izlenme. Bazı videolar yüz elli bin, yüz altmış bin defa izlenmiş. Takipçi sayısına baktığımızda üç yüz, dört yüz vesaire böyle komik durumlar. Çok şaşırmıştım. Bir yandan da heyecanlandım. Hani bu kadar çok izlenmiş. Acemiceydi paylaşımlar. Kelime kodlayarak anahtar kelimeleri başlık olarak sıraladım ki daha çok hani ulaşılsın. Eleştiri de aldı videolarım, göreceksiniz. Hani bu nasıl Türkçe filan diye. İzlenenlerin öyle bir yöntemi yok ama kendimce bir yöntemdi. Bu şekilde bir hesap bir şekilde yürür hale geldi. Elbette en az bin, hatta birkaç bin olmalı ki hani eksilen artan durumlara göre hesabın onayıyla belki bir reklam beklentisi falan olmadı. Hatta heyecanım üzerine buradan selam olsun televizyoncu Türker Akıncı kardeşime yazdım. Abi bununla ilgili görüşelim. Çok izlenmem var. Videoların iyi izlenmiş ama seninki onaylanmaz. Çünkü özgün videolar değil. Geldik bugüne iki bin yirmi bir, dört beş yıllık bir hesabım var. Zaman zaman amatörce hazırladığım işte konuşma, kısa tabiatla ilgili gözlemlerim filan kısacık şeyler var. yüz elli bin, iki yüz elli bin, toplamda milyonlar, üç milyon, üç buçuk milyon filan izlenen kanalın o bahsettiğim özgün videolarda iki üç tane, on tane, yüz, üç yüz tane belki izlenme var. Kötü. Yani beni teşvik etmiyor, beni heyecanlandırmıyor. Ki birkaç bin takipçiye ne bileyim zaman zaman bazı konularda yayınlarım olsun. Ama ben bir karara varamıyorum. İşte bir televizyondan ya da şuradan buradan bazı haber kesitleri, biraz siyasi içerikli kesitler paylaşıyorum. Orada pek bir tarzı tutturmuş değilim.
O konu kendim öğretmenim, edebiyat ve sosyoloji okudum. O konuyla ilgili paylaşabilirim. Haklıyım. Son yıldır revaçta olan farklı tarzları benim hayatıma uyguladığım ve isimlendirip kişileri kızı yetmiş seksen yaşlarında hanım e, tanıttı, istifade ettiğim hocam kendi deneyimlerimi paylaşabilirim. Dediğim gibi edebiyat öğretmeni olarak e, öğrenci ya da meraklıların taleplerini karşılayabilirim. Bu tarz videolar düşünüyorum. Yoğun bir takip olsa bunun için hobi olarak da zaman ayrılabilir. Kendi tatminim için, yani bu tarz bir hobi bazında da olsa böyle şeyler yapmak isterim. Sağlık başta olmak üzere belki yirmi video çıkar diye düşünüyorum. Farklı işlem basamakları ile ilgili canlı yayınlar belki sizlere bağlı. İnşallah takipçilerimiz artarsa bu yoldan bir parça ilerlerim diye düşünüyorum. Hem hobi hem buluşma anlamında. Herkese başarılar, iyi günler, sağlıklar, mutluluklar diliyorum. Dolu dolu bir hayat geçsin. Hoşça kalın.